Evet dostlar, bugün hepinize merhaba. Bugün şimdi sizlerle birlikte Süper Ayı'daki şu D parkur en zor bir şekilde bitireceğiz. Yani en zor bir şekilde dediğim şimdi anlarsınız. Şimdi en zor skin seçiyorum. Bakın bu skin ile parkuru bitirmesi aşırı zor. Bakın bir de futbol şapkası takmamız gerekiyor tabii ki de. Bunu ben futbol şapkası takmayı unuttum. Burada bir yerde olması gerekiyordu. Futbol şapkası nerede? Nerede? Ha, şurada. Arkadaşlar böyle bitirmesi parkuru aşırı zor yani, bir şey gözükmüyor zaten. Toplar da engelliyor sizi. Ne oluyor? Gördüğünüz gibi hava uçtuğunuzda da böyle arkanızdan toplar geliyor. Hemen şuradaki tuşa basalım. Ve hayat izi, büyülü ayak izleri ve diğer izler falan da var işte. Toplar geliyor, ne oluyor? Arkadaşlar bir sürü topla beraber indik. Neyse başladık arkadaşlar. İlk baş şuradan gideceğim. Ama toplar engelliyor toplar. Hızımızı bir nebze olsun bile azaltıyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet. Şimdi ise buradan yukarı tırmanmaya devam edeceğiz. Şu an kadar güzel gidiyorum bu arada. Yani bunun böyle parkuru bitiren varsa helal olsun. Ve böyle böyle olacak. Videonun başı bir tek böyle. Bize devam edelim. Birazcık kısa olabilir. Da neyse. Toplar geliyor. Toplar çok engelliyor. Arkadaşlar toplar aşırı bir şekilde engelliyor. Eğer bunu yapamazsam bir dahaki bölümde 10 dakika sürem olacak. Hayalet izi de görüşümüzü engelleyecek bu arada büyük ihtimalle. Abi. O hatayı nasıl yaptın ya? Arkadaşlar orada düşüyorduk neredeyse önce. Gördüğünüz gibi. Oğlum her yerde top var ama. Kamera moduna geçince böyle oluyor. Şurada top var, burada da top var. Her yerde top var. Yani bu anlaşılan daha çok top göreceğiz. Da yere bile giriyorlar. Hepsi zaten yere düşüyor. Şimdi devam ediyoruz. Burasını ben dün denemiştim. Dün yapmaya çalışmıştım da. Ama burası çok zor olur. Bu topu. Güzel. Arkadaşlar atladığınızda toplar sizi önünüzü keserek engelliyor bu arada. Haberiniz olsun. Bir nebze de geri ittiriyor sanırsam. Evcil hayvan falan da taktım. Ritini bulutu da var. Her şey varmış vallahi.
Eldiz hala kaldı. Hop. Güzel, buraya kar geldik. Şelale gözüküyor. Buradan şu topu çıkartmaya deneyeceğim. Topu çıkartmaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şuradaki kutuya atlayacağız, atlayabilirsek. Güzel. Hop atladım. Hop hop. Güzel. Hop. Abi şimdi uğraşmaz. Hop. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. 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 Hop güzel. Tık. Burası en güvenli yer bu arada. Bana göre yani parkur olmak. Buradaki bunu kıracağım çok rahat. Buradaki bunu kırmak çok rahatlatıcı değil mi? Bakın ne oluyor. Arkamızdan bir sürü top geliyor. Oha! Havada uçuyorum. Küçük olduğumuz için havada uçuyoruz. Küçük olduk yani, bayağı bir zor. Evet, devam ediyoruz. 3 dakika oldu. 3 dakikada buraya gelmemiz bayağı iyi. Bir şey gözükmüyor bana göre ya. Evet. Abi çarptık ya. Evet arkadaşlar, buraya yeniden geldim. Az önce düştük tabii ki de. En başta dedim ama şuraya düştük. Ve karakter artık bug'a girdi. Tamam, güzel. Uzun atlayışlar çok sıkıntı oluyor arkadaşlar genellikle. Bu öyle değil ama. Burada sıkıntı oldu azıcık. Evet, şöyle gidelim. Az önce neredeyse düşüyorduk aşağı. Şöyle gereksiz hatalar. Ben geçen burada düşmüştüm ya. Biraz zor değil lan, ben nedense düşmüştüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada bu skinle ben rekorumu geçtim. Rekorum burasıydı ama geçtim. Diğer normal skinlerle 5-6 kere bitirdim yani 7, 10 falan işte. Saymadım. Ben bayağı fazla bitirdim. Bu atlayış artık sıkıntı olacak gibi geliyor. Güzel. Devam ediyoruz. Neredeyse sona geldik. Ben bu serinin birkaç part olacağını düşünmüştüm. Ama olmadı. Ben ne yapıyorduk ya şurada? Burası artık kafa karıştırdı. Kafam karıştırdı. O az önce düşürdük gördüğünüz gibi. Yani oradan nereye düşecektik? Tutunabileceğimiz bir yer var mı? Oradan düştük, aşağıya düşecekmişiz arkadaşlar yani. Oradaki platformun olduğu yere, piramidin olduğu yere. İşte elektrikli süpürgenin olduğu yer. Piramit yok da orada. İşte kum var. Merdiven güzel. Hop. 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 Güzel.
Hop hop. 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 Güzel. Güzel. Finale geldik. Ben bu finale gelebileceğimizi hiç düşünmemiştim ama finale toplar ve Britanya bulutu hayalet şey izi falan görmemi engelliyor ama gidiyoruz bir türlü. Şimdi bakalım. Huh. Neredeyse düşüyorduk arkadaşlar. Hop. Güzel. Hop. Tamam, güzel. Hop. Güzel. Hop. Ya tam birkaç basamak kalmıştı arkadaşlar. Buradayken düşülür mü ya? Neyse, ben oraya tekrar gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Buraya gelmem pek uzun sürmedi. Bunu da inşallah başaracağız. Hadi bakalım. Bunu 10 dakikanın altında bitirebilirsek çok. 10 dakikanın altında bitirirsek de çok iyi olur. Şimdi 7 dakika oldu ama şöyle metre 8 dakika. 3 tane blok oldu, hadi yaparız. Tamam. Son bir tane blok kaldı. Hop. Ve hop. Arkadaşlar, orada nasıl tutunduk bilmiyorum ama 10 dakikanın altında bitirmeyi başardık yani. Bayağı zor oldu benim için bu. Şurada düşüyorduk gördüğünüz gibi. Neyse, o zaman aşağı atlayıp finali yapacağım. Hop. Çünkü erkenden bende var. Çok fazla top çıkıyor gördüğünüz gibi. Top çıktı bayağı. Bu. Arkadaşlar, video bu kadardı. Süper bir yerdeki parkuru en zor bir şekilde bitirdim yani. Görüşürüz ve bay bay. Abone olup like etmeyi unutmayın.